Yazınız lütfen. Kombinasyon. Kombinasyon neydi? Kombinasyon demek seçme demektir. Kombinasyon seçme anlamını taşır. Zaten C, N'in R'lisi şöyle de gösterilebilir. N'in R'lisi diye de gösterilebilir ve nasıl ifade edilir? N elemanlı bir kümenin, N elemanlı bir kümenin, kümenin R elemanlı alt küme sayısıdır N'in R'li kombinasyonları. R elemanlı alt küme sayısıdır. Yani daha önce yapmıştık dikkat ederseniz A B C kümesinin sıfır elemanlı alt kümeleri bir tanedir. Bir elemanlı alt kümeleri A, B ve C'dir. İki elemanlı alt kümeleri A B, A C ve B C'dir. Üç elemanlı alt kümeleri A, B, C'dir. Hemen kontrol ediyorum. üçün sıfırlısı birdir. üçün birlisi nedir? üçtür. üçün ikilisi nedir? Yine üçtür. üçün üçlüsü nedir? birdir. Şimdi bunun bir formülü var tabii. N'in R'lisi aynı permütasyon gibi n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel çarpı r faktöriyel. Tabii biz hep böyle formülle mi yapacağız? Hayır. Basit bir yöntem kullanabiliriz. Mesela beşin ikilisinde kombinasyon beşin ikilisini kullanırsak beş, dört, permütasyonda iki tane gidiyorduk değil mi? beş, dört diye. Kombinasyonda aşağıda bir de iki çarpı bir vardır. Yani iki faktöriyel vardır. O zaman ne olur burası? on olur mesela. yedinin üçlüsünü düşünelim. yedi çarpı altı çarpı kaç? beş bölü üç çarpı iki çarpı bir. üç faktöriyel yani aşağıda. Gerekirse formülde kullanırsınız. Onu da öğrendiniz artık. otuz beş çıkar. O zaman buraya uygulayalım. üçün sıfırlısı. üçün sıfırlısı deyince şunu düşüneceksin. Sıfır elemanlı alt küme sayısı kaç tanedir? Bir tanedir. O zaman yedinin sıfırlısı da birdir. sekizin sıfırlısı da birdir. dokuzun sıfırlısı da birdir. N'in sıfırlısı da nedir? birdir. N'in n'lisi ne olur? beş elemanlı bir kümenin beş elemanlı alt küme sayısı kaç tanedir? Bir tanedir. O zaman n'in n'lisi de ne çıkar? bir çıkar. Buradan bakalım. üçün sıfırlısı nedir? birdir. üçün birlisi nasıl olur? Sadece bir kere ilerleyeceğim. üçün birlisi. üçün ikilisini nasıl bulurum? üç çarpı üçün ikilisi eşittir. üç çarpı iki, iki çarpı bire bölerim. Ne çıkar yine? üç çıkar. üçün üçlüsü nedir? N'in n'lisine eşittir. Yani bir çıkar. Anlamadığınız bir şey var mı?
Ben şöyle söylesem, alt küme sayısı nasıl bulunur arkadaşlar? üç elemanlı bir kümenin tüm alt kümeleri sayısı nasıl bulunur? iki üzeri n diye bulunur. N yerine de üç yazarsam iki üzeri üç ne olacaktır? sekiz tane. Biz daha deminki soruda kontrol edelim. Bir sıfır elemanlı alt küme sayısı bir. Topluyorum. bir artı üç dört. üç daha yedi. bir daha sekiz. Gördünüz mü? Bütün alt küme sayıları iki üzeri n'i ne yaptı? Verdi. O zaman mantıken şöyle düşünmez misiniz? N'in sıfırlısı artı n'in birlisi artı n'in ikilisi artı n'in üçlüsü nokta nokta n'in n'lisine kadar nedir? Alt küme sayılarının hepsine toplamına eşittir. Yani iki üzeri n olmaz mı? Herkes yazıyor mu? Evet. Bir de şey dikkatimi çekti. Şöyle bakalım şuraya. Bakın üçün sıfırlısıyla kim eşit arkadaşlar? üçün üçlüsü eşit değil mi? üçün birlisiyle kim eşit? üçün ikilisi eşit. Hatta şöyle bir tane örnek bakalım. beşin ikilisini bulalım bir çocuklar. beşin ikilisi nedir? beş çarpı dört bölü iki çarpı bir. Ne çıkıyor buradan? on çıkıyor. E peki beşin üçlüsünü söyleyiverin bana. beş çarpı dört çarpı üç, üç çarpı iki çarpı bir. üçler sadece iki, o da on çıkıyor. Ne ile ilişkili bunların eşit çıkması arkadaşlar? Birbirlerini ne yapıyorlar? Tamamlıyorlar. Yani yedinin üçlüsü eşittir yedinin dörtlüsüne. Değil mi? sekizin beşlisi mesela eşittir kaça? sekizin üçlüsüne. Yani n'in r'lisi neye eşit arkadaşlar? N'in n eksi r'lisine nedir? Eşittir. Bu bir kombinasyon özelliğidir diyebiliriz. Var mı sorusu olan? Peki dinleyin arkadaşlar, sorulara bakalım hemen. Kombinasyon yedinin ikilisi, kombinasyon onun üçlüsü, kombinasyon yetmişin sıfırlısı, kombinasyon kırkın otuz dokuzlusu. Hemen başlıyorum. yedinin ikilisi nedir arkadaşlar? yedi çarpı altı, iki çarpı bire eşittir. Ne olur? yirmi bir olur. onun üçlüsü ne olur? on çarpı dokuz çarpı sekiz bölü üç çarpı iki çarpı bir. üçe böldüm üç, ikiye böldüm dört. Ne oldu? on iki, yüz yirmi oldu. yetmişin sıfırlısı nedir? birdir. Çünkü yetmiş elemanlı bir kümenin sıfır elemanlı alt kümelerini soruyorum. Kaç tanedir? bir tanedir. kırkın otuz dokuzlusunu bulmak için böyle kırk otuz dokuz diye yazmama gerek var mı? Hayır. Kombinasyon kırkın birlisine nedir? Eşittir. kırkın birlisi ise nedir? kırktır sadece. Anlamadığınız bir şey var mı? Soracağınız bir şey var mı? Yok. Peki devam ediyorum.
Kombinasyon n'in birlisi artı kombinasyon n'in ikilisi artı kombinasyon n'in üçlüsü. Unutmayın, kombinasyon bir seçim tekniğidir. N'in birlisi nedir? N'dir. N'in ikilisi iki tane ilerleyeceğim. N çarpı n eksi bir bölü iki çarpı bir. N'in üçlüsü üç tane ilerleyeceğim. N çarpı n eksi bir çarpı n eksi iki bölü nedir? üç çarpı iki çarpı bir eşittir beş n. Burayı n parantezine aldığımda bir artı n eksi bir bölü iki artı n eksi bir çarpı n eksi iki bölü altı eşittir beş n. Arkadaşlar n'leri sadeleştiriyorum ama n eşit değildir sıfır olarak sadeleştiriyorum. Zaten n de ne yapamaz? Sıfıra eşit olamaz. Çünkü neden? Kombinasyon sıfırın birlisi diye bir şey mantıken olmaz. Yoksa köklerden bir tanesi de nedir? N sıfırdır değil mi? Köklerden bir tanesi. E bakıyorum paydalarını eşitliyorum. Burayı üç ile genişletiyorum. Burası bir. Burayı da altı ile genişletiyorum. Burası bir. Burayı da altı ile genişletiyorum. altı artı üç çarpı n eksi bir artı n eksi bir çarpı n eksi iki eşittir otuz olur. Paydalar yok olur. altı artı üç n eksi üç artı n kare eksi üç n artı iki eşittir otuz olmaz mı? N kare eksi üç n artı üç n birbirini götürür. altı artı iki sekiz eksi üç artı beş olur. Eşittir otuz olur. N kare eşittir yirmi beştir. Karekökü aldığım zaman bu nasıl çıkar? Mutlak değer n eşittir beş çıkar. N ne çıkar? Artı eksi beş ama hiçbir zaman negatif olamayacağı için n nedir? beştir arkadaşlar. Soracağınız bir şey var mı? Şimdi arkadaşlar bir çember üzerinde yeniden yazın. Bir soru daha yazın lütfen. Bir çember üzerinde yaz. Bir çember üzerinde boşluk bırak, bir çember üzerinde bulunan <clears throat> dokuz noktadan bulunan dokuz noktadan bulunan dokuz noktadan A şıkkı kaç doğru geçer? Kaç doğru geçer? Şimdi bir çember düşünüyorum. Çemberin üzerinde ne noktalar olsun? A, B, C diye devam ediyor. E diye devam ediyor. Kaç nokta var? dokuz noktam var. Görebildiniz mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz noktam var. Buradan kaç doğru geçer diyor. E düşünür müsünüz bir doğru için kaç noktaya ihtiyacım var? Kaç noktaya ihtiyacım var? iki. Peki o zaman iki nokta seçeceğim. Bakın kümem A, B, C, D, E, F, G diye oluşturuyor ya. iki nokta seçeceğime göre neyi seçebilirim? A B'yi seçebilirim. A C'yi seçebilirim. B C'yi seçebilirim. Yani ne arıyorum ben? dokuz elemanlı bir kümenin iki elemanlı alt kümelerini arıyorum. Doğru mu? Evet, doğru. dokuzun nesi oluyor? İkilisini arıyorum. O da neye eşit oluyor? dokuz çarpı sekiz bölü iki çarpı bir. Burası nedir? otuz altı. O zaman otuz altı tane ne belirtir bu? Doğru belirtir.
Arkadaşlar kaç tane doğrumuz oluştu? otuz altı tane doğrumuz oluştu. Şimdi geldik, sorumuz diyor ki kaç tane üçgen oluşur? B kaç tane üçgen oluşur? Arkadaşlar normalde dokuz tane noktanın hepsi bir doğru üzerinde oluşur. O zaman hiç üçgen oluşmazdı. Ama bu noktalar çember üzerinde olduğu için hiçbir üç tane nokta bir doğru üzerinde değil. Her üç nokta bir tane üçgen belirtiyor. Her üç nokta bir üçgen belirtiyor. Ne yapmam lazım? Bu dokuz tane noktayı üçerli gruplara ayırmam lazım. Kaç tane değişik üçlü grup yapabilirim? Seçiyorum. Yani ne yapıyorum? dokuzun üçlüsünü seçiyorum. Üçer kişilik gruplar halinde getiriyorum. Değil mi dokuz kişiyi? dokuz kişiden üç kişilik kaç tane değişik grup oluşturabilirim? Ya da dokuz tane noktadan üç tane noktayı kaç değişik şekilde ne yapabilirim? Seçebilirim. dokuz, sekiz, yedi, üç, iki, bir. üçe böldüm üç oldu. sekizi ikiye böldüm dört oldu. dört kere üç on iki. on iki çarpı yedi seksen dört tane oluyor. Bir sorumuz daha var. Diyor ki C şıkkı bu noktalardan mesela üçgen oluşturacağız. Belli bir nokta, belli bir nokta, <clears throat> belli bir nokta <clears throat> tüm üçgenlerin bir köşesi ise köşesi ise kaç üçgen oluşur? Kaç üçgen oluşur? Şimdi bakıyoruz, diyoruz ki bu çemberimizde A noktası bütün yeni oluşacak olan üçgenlerin bir köşesi olsun. Görebildiniz mi? E, o zaman ben bir tane noktamı kesinlikle ne yapmışım? Seçmişim. O noktam belli. Birim birlisi. A noktası bu nokta. Bunun yanına kimi seçeceğim? Kaç nokta daha seçeceğim? İki nokta daha seçeceğim. Kaç kişinin içinden iki tane seçeceğim? sekiz kişinin içinden iki seçeceğim. Yani sekiz noktadan iki tane seçeceğim. E bunların çarpımı da ne olacak? Bana aradığımı verecek. sekiz çarpı yedi, iki çarpı bir. Burası ne oldu? dört kere yedi, yirmi sekiz tane farklı bir köşesi A olan farklı üçgen oluşturabilirim demektir. Bir çember üzerinde on nokta ve bir D doğrusu üzerinde altı nokta vardır. Yani çemberimiz şu. Kaç noktamız var? on noktamız var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir de şuraya yazalım. on noktamız var. Ve bir tane de doğrumuz var. Doğrumuzun üzerinde kaç noktamız var? altı noktamız var. üç, dört, beş, altı. Lütfen soruyu bir daha okuyun. Çok önemli.
A şıkkımız diyor ki çember üzerindeki noktalar kaç üçgen oluşturur? A şıkkımız çok kolay. Kaç tane noktamız var? on noktamız var. Kaç üçgen oluşturabiliriz? onun üçlüsü kadar. Değil mi? on çarpı dokuz çarpı sekiz, üç çarpı iki çarpı bir. B şıkkımız diyor ki çember üzerindeki noktaların belirttiği üçgenlerin içinde bir köşesi A olan, burayı da böyle harflendirelim. A, B, C, D, E, F diye harflendirelim. Bir köşesi A olan kaç üçgen vardır? Daha deminki sorunun aynısı değil mi? A'yı ben seçtim. Geriye kaç tane daha nokta seçmem lazım üçgen oluşturmak için? iki nokta. Kaç noktanın içinden? dokuz noktanın içinden dokuzun ikilisi. bir çarpı dokuz çarpı sekiz, iki çarpı bir. otuz altı. C şıkkı, C şıkkını dinle. Çemberin üzerindeki noktaların belirttiği beşgenlerin içinde bir A, bir kenarı A B olan kaç tane vardır? Arkadaşlar lütfen dikkatle dinleyiniz. Çemberin üzerindeki noktaların belirttiği A, B, C, D, E, F diye yazmışız. Beşgenlerin içinde, beşgenlerin içinde, beşgenlerin içinde bir kenarı, iyi dinleyin, bir kenarı A B olan, A B olan kaç tane vardır? A B olan kaç tane vardır? Yani beşgen oluşacak, bir kenarı ne olacak? A B olacak. Beşgen için kaç noktaya ihtiyacım var arkadaşlar? beş noktaya ihtiyacım var ama iki tanesini seçmişim ben. A ve B noktalarını ne yapmışım? Seçmişim. Kaç tane noktam vardı? on noktam vardı. on noktadan iki tanesini seçmişim. Geriye kaç tane kalmış? sekiz noktam kalmış. sekiz noktadan kaç tane seçeceğim arkadaşlar? üç tane seçeceğim. sekizin üçlüsü. Yani bir çarpı sekiz çarpı yedi çarpı altı, üç çarpı iki çarpı bir. Ne olacak burası da? elli altı olacak. Peki devam ediyorum. Diyorum ki üçgenlerin içinde bir kenarı A B olan kaç tane vardır? Şimdi üçgenlerin içinde bir kenarı A B olan dediğim zaman üçgen seçmek için kaç noktaya ihtiyacım vardı? üç noktaya ihtiyacım vardı. Kaç tanesini seçmişim? iki tanesi. Üçgenlerin içinde içinde bir kenarı A B olan, bir kenarı A B olan. O zaman üçgenlerin iki tane noktasını seçtim. Kaç noktam vardı çemberin üzerinde? on noktam vardı. Geriye kaç nokta kaldı? sekiz. Kaç tane daha noktaya ihtiyacım var? Bir tane. Yani sekizin birlisi olacak. bir çarpı sekiz, sekiz tane üçgen yazabiliyorum. E şıkkı diyor ki on altı nokta toplam, pardon, altıgenlerin içinde bir köşesi A olan kaç tane vardır? Altıgenlerin içerisinde, altıgenlerin içerisinde bir noktası, bir köşesi A olan, bir köşesi A olan kaç tane vardır? Hemen söylüyorsunuz değil mi? Düşünün bakalım. Bunlar hep çemberin üzerindeki noktaları kullanarak. Yani şu üç şık, bakın C şıkkı, D şıkkı ve E şıkkı hep çemberin üzerindeki noktaları kullanıyoruz sadece. Çemberin üzerindeki noktalar. Çemberin üzerindeki noktalar. Çemberin üzerindeki noktalar içinde altıgenlerin içerisinde bir köşesi A olan altıgenler kaç tanedir? Bir köşesini seçtik. Bir tane noktasını seçtiğim zaman birin birlisini seçtim. E kaç nokta daha seçeceğim? beş nokta daha seçeceğim. Kimin içinden beş nokta daha seçeceğim? dokuz tane noktanın içerisinden. dokuzun beşlisi olacak. Peki iki şıktan sonra bu soruyu bitiriyorum. Diyorum ki bu soruya göre on altı nokta toplam kaç üçgen belirtir? on altı nokta toplam kaç üçgen belirtir? Yeniden düşünüyorum. Diyorum ki bakın arkadaşlar, burada kaç tane noktam var? on tane. Burada kaç tane noktam var? altı tane noktam var değil mi? Neyi soruyor bize? Diyor ki kaç tane üçgen belirtir bu kadar nokta diyor. Şimdi düşünüyorum. Diyorum ki ben eğer diyorum on altı noktanın hepsinde on altının üçlüsü diye yazarsam, on altının üçlüsü dersem bu on altı noktanın hepsi, her bir üçlüyü ne belirtir diye ifade etmiş olurum? Ne belirtir diye ifade etmiş olurum? Üçgen belirtir diye ifade etmiş olurum. Oysa ki doğrunun üzerindeki üçlü gruplar üçgen belirtmezler. O yüzden onları ne yapmam lazım? Bütünün içinden çıkartmam lazım. Yani neyi çıkartmam lazım? Altının üçlüsünü çıkartmam gerekir. Böylece ne yapmış olurum? Üçgen sayısını bulmuş olurum. Peki son olarak E şıkkı. Bu on altı nokta toplam kaç doğru belirtir diye sormuş. Her iki nokta bir doğru belirtmeyecek mi? Toplamda kaç tane noktam var? on altı tane. on altının ikilisi. Neyi çıkartmam lazım? altının ikilisini çıkartmam lazım. Sonra da bir eklemem lazım. biri niye ekliyorum? Çünkü arkadaşlar doğrunun içindeki doğru, doğrunun içindeki oluşabilecek ikili grupları çıkarttım ama bunların hepsi bir tane doğru belirtiyor. Onu eklemem lazım yeniden.